Neredeyim ben? Yeni, e, oğlum ben en son neredeydim? Bir dakika, kurban e, çekimdeydik. Ne oluyor oğlum ya, Allah Allah. Kurban videosu çekiyordum en son ben. Daha doğrusu kurban videosunu bitirmiştik. Oğlum bir dakika lan, burası fakirin evi değil mi? Yani Minecraft parodilerindeki fakirin. Oğlum nasıl ya? Allah Allah, ben anlamadım ki. Neyse tamam. Bir dakika dışarı bakacağım. Allah'ım neredeyim ben? Eh tamam. Bakalım. Oğlum buralar niye kırık? Neyse. Burası polis merkezi. Tamam hala doğru. Oğlum nasıl ya? Oğlum iyi de biz nasıl geldik buraya ben anlamadım ki. Ee, dur bir dakika, acizi bulmam lazım. Acizi bulamazsam eğer yandım. Ben bugün de karne günü. Aciz burada mısın Aciz? Neredesin Aciz?
Bu Muhammed Muaz'ın sesi. Lan neredeyiz biz Muhammed Muaz? Oğlum burası neresi? Burası Minecraft şehri değil, şehri değil mi?
Aciz bir sen sana sorar mıyım sence zaten sabahtan beri seni arıyorum. Bugün karne günü. <coughs> Hastayım zaten la. Ya. <laughs>
Muhammed Muaz geçmiş olsun da. Oğlum dur bir Alican'ın yanına gidelim. Alican biz geliyoruz. Çok güzel bir karne aldım. Hepsi çok iyi. Aslında takdir alacaktım ama takdir belge falan vermediler. Yoksa takdir de bu. Çok güzel bir karne. Vihu! Dedemler ailem benimle gurur duyacak. Ben Mertcan. Dedem bana buradan işaret yapar. Aa bak dedem de orada. Muhammed abiyle geldi herhalde. Ay, Mertcan gel oğlum gel. Seni bekliyoruz Muhammed abinle. Tamam dede geliyorum. Kapıyı kapatayım şu kapıyı da şöyle açtım. Geldim merhaba. Muhammed abi hoş geldin.
Asıl sen hoş geldin Mertcan. Gel şu benim evde senin karneye de bakak. Bugün de karne günü zaten.
Evet. Evet torunum gel hadi. Eve gidelim Muhammed abinin evine. Orada bakak. Tamam dede geliyorum ben de.
Mertcan. Bak Mertcan. Güzel karne aldın değil mi? Takdir falan var mı? Belge falan.
Muhammed abi bana karn, e, karneyi verdiler ama belge falan yok. Aa, hepsi çok iyi ama.
Aferin sana. Mertcan harbi dediğin gibiymiş var ya. Yani aferin dediğime gurur duyuyorum da şu iki ders niye boş onu anlamadım.
Muhammed abi onu niye yazmamışlar onu ben de anlamadım da. Herhalde çok iyi yazmaktan bıkmış adam. Ne bileyim ya.
Ama harbi de söylediğin gibiymiş yani. Harbiden takdir al alırmışsın. Bak birinci dönem ama notların kötüymüş. İkinci dönem düzeltmişsin.
Aynen öyle torunum bak Muhammed abinin dediği gibi. Hep derslerinde böyle çalış. Bak ilkokul bitti artık ortaokula geçeceksin. Tamam dedi derslerimi çok iyi çalışacağım. Ortaokulda nereye gideceğim acaba?
Biz onu düşünürüz. Biz onu düşünürüz. Mertcan merak etme.
Tamam Muhammed abi.
Mertcan senin soyadın Yılmaz mıydı ya?
Evet Muhammed abi bunu yeni mi bildin? Biliyorsun.
Yani oğlum ben senin soyadlarını mı sordum ben size? Neyse Yılmaz. Videoyu durduruyorum. Durdurdum. Hop, yakaladım kanka seni. Kanka hala like atmamışsın, abone olmamışsın, bildirimleri açmamışsın. Video utanmadan video izliyorsun ya. Bu videoları yapmam benim bir saatlerimi, günlerim alıyor ya. Hemen alttan bir like, bir abone ve bir bildirimleri açarsanız sevinirim. Ve videoya geçelim.
Dede ben gidiyorum ben Muhammed abi ben gidiyorum. Karnını ailemi de göstereyim onlar da bilsin.
Tamam, görüşürüz Mertcan.
Görüşürüz Muhammed abi. Bugün gerçekten çok güzel bir gün oldu. Hemen ben ailemin yanına gideyim. Yani şehre yeni geldik. Bildiğim kadarıyla evimiz mavi bir ev.
Evimize hızlıca gideyim.
Oh be, sonuna geldim evime. Oğlum bu evin kapısı niye açık lan? Allah Allah. Neyse. Baba, anne, neredesiniz?
Mertcan oğlum üst kattayız, gel yanımıza, kendini göster.
Tamam baba, geldim.